Evet, Gündem Yakın Doğu'da gündemi zorlayacağımızı, öncelikle üniversitemizin içerisinde yer alan olaylarını e, burada enine boyuna masaya yatıracağımızı söylemiştik. E, söz sendeyken neler var e, önümüzdeki hafta içerisinde veya işte sırada olan olaylar, spor olayları olsun, diğer olaylar olsun, neler söyleyeceksin bize?
Evet, şimdi e, şu anda voleybol ligleri başlamış durumda. Geçen hafta ilk maçlar oynandı. Bunlarla ilgili bilgi vereyim. Ee, Büyükler Ligi'nde <clears throat> takımımız geçen gün Magem'le oynadı Cuma günü ve buradan üç sıfır galip ayrıldı. on altı Aralık'taki ikinci maçımız büyük bayanlar için söylüyorum. Cuma günü on dokuzda Atatürk Spor Salonu'nda maçımız var.
Evet, bu arada geçtiğimiz günlerde hem bayanlar, bayanlar voleybol hem voleybolda hem basketbolda şampiyon olduk, değil mi?
Evet, böyle bir şampiyonluğumuz var. Bu da
Ekstradan bizim bir de e, şimdi programımızda ilk programımız olduğu için e, değerli izleyenler de bu haberi belki de duymamış olabilirler. Bir de İtalya zaferimiz var.
evet.
Burada güzel bir başarı elde ettik. İstersen birkaç cümleyi onu da özetleyelim. Ki ekranları başında bizi izleyen değerli spor severlerimiz olsun, izleyiciler olsun, spora gönül veren insanlar bu haberden faydalanmış olurlar en azından.
Evet. Şimdi e, geçen ay içerisinde Euro Milano iki bin on bir e, şampiyonasına üniversite olarak bayan takımımız katıldı.
Hı hı.
Burada e, gerçekten çok büyük bir organizasyon. İtalya'nın Milano şehrinde. E, buraya yirmi dört ülkeden elli dört veya da elli beş tane üniversite katıldı ve burada çok güzel bir organizasyon oldu. Burada bizim voleybol bayan takımımız işte elemelerden sonra çeyrek finale kaldı. Çeyrek finalde rakibi Çek Cumhuriyeti'nin takımıydı. Onu yenerek bir üst tura çıktı. Yarı finale. Yarı finalde Moskova Üniversitesi'nin bayan takımıyla eşleşti. Burada e, gerçekten dişe diş bir mücadele oldu. Takımımız kaybetti ve üçüncülük maçına çıktı. Üçüncülük maçını iki sıfırlık net bir skorla alarak Milano'da üniversite arası üçüncü geldi.
Çok güzel bir başarı.
Bu bizim için bir, bir başarı ve gurur kaynağı.
Evet.
Çünkü biz ülkemizde olanakları da biliyorsunuz. Yani bir bayanlar liginde kaç takım var? Bir yıl boyunca kaç tane maç yapacak?
Doğrudur.
Burada turnuvada bütün oynayacağı maç kadar maç yaptılar. Bu bizim için de büyük bir tecrübe oldu. Ve şu anda dediğim gibi yani adaya döndük. Adaya döndükten sonra ilk turnuvada şampiyon. Ondan sonra ilk lig maçında gene şampiyon. Yani galip. Bu bir şekilde sporcularımızı da olumlu yönde etkiliyor. Onlara ek bir motivasyon kazandırıyor.
Ee, Milano bizim için yani büyük bir organizasyon ve orada Avrupa'nın birçok büyük üniversitesinin takımları ve biz de oradayız. Yani Yakın Doğu burada bir dünya üniversitesi ve orada gayet iyi bir de başarı elde edebilecek güçte orada maçlarına katılıyor. Bu bizim için bir gurur kaynağı.
Evet.
Buradan herkese, oraya katılmamızı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Bu başta. Daha sonra adaya döndük. K K T C Voleybol Federasyonu'nun düzenlediği on üçüncü Süleyman Köseoğlu turnuvasında büyük bayan takımımız şampiyon oldu. Basketbola geliyoruz. Basketbolda gençler düzeyinde bir turnuvamız vardı. Urcan Van Göl. Bu turnuvada da genç takımımız şampiyon oldu. Ee, onların da lig maçları bu haftadan itibaren başlıyor. Onların da duyurularını bir ara yapacağız.
Evet. Yakın Doğu şampiyonluklara doymuyor ve bir sürü e, kupanın da peşinden koşturmaya devam ediyor.
Devam edecek.
E, bir duyurum var yanılmıyorsam ama Ulaş hocamıza bir e, soru yöneltelim. Ardından o duyuruyla birlikte de bir bağlamaya çalışalım. E, Doktor Ulaş Yavuz, antrenörlük bölüm başkanlığı, hastanede spor hekimliği, yoğun bir çalışma temposu.
Evet.
Ve ister istemez e, sporun içinde yer alan bir kişiliğiniz var, öylesiniz de. E, sosyal hayatınızda e, nasıl yapıyorsunuz? Kendinizi nasıl yönlendiriyorsunuz? Formunuzu nasıl koruyorsunuz?
Ee, burada tabii Yakın Doğu Üniversitesi'nin bize sağladığı imkanlara çok teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü e, gerçekten kampüsün içerisinde e, egzersiz yapmak isteyen bir bireyin e, aşağı yukarı ihtiyaç duyabileceği her şey var. Yani e, olimpik yüzme havuzu var. Yani dünyada sayılıdır üniversitelerin içerisinde olimpik yüzme havuzu olması. Bizde var. Fitness salonumuz dünya standartlarında, verdiği hizmet o şekilde. Dolayısıyla e, işten çıktıktan sonra e, bazen yüzme havuzuna gidip, bazen e, fitness salonuna gidip elimizden geldiğince e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz egzersiz anlamında.
Evet.
E, işte bölüm olarak tabii bizim e, beden eğitimi ve spor bölümü, antrenörlük bölümü hep beraber iç içe olduğumuzdan e, kendi aramızda yaptığımız bir takım futbol maçları, basketbol maçları gibi e, bir takım e, egzersizlerle de yine e, spordan uzak kalmıyoruz kendimizde. Yani sadece insanlara tavsiye etmiyoruz, biz de içinde olmaya devam ediyoruz bu sayede.